Merhabalar sevgili dostlar. Ee, sizlerle çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Ee, çoğunuzun bildiği gibi yüzyıllardır kullanılan kırmızı ginseng, ülkemizdeki adıyla adam otu, vücudumuz için çok faydalı bir kök bitkisidir. Toprak altında on on beş yıl kalarak en şifalı halini alır. Bu kök bitkisinin en temel özelliği bağışıklık sistemini güçlendirir, kan dolaşımını düzene sokar ve hücre yenilemesine yardımcı olur. Bu sayede vücudumuzun hastalıklara karşı direncini artırır. Ayrıca içeriğindeki saponinler sayesinde iç organların toksinlerden de temizlenmesini sağlar. Doğadaki en kuvvetli eklem koruyucusu ve onarıcısı da glikosamindir. Bildiğiniz gibi glikosamin vücudumuzun eklem yerlerindeki sıvısına denilmektedir. Ancak e, vücudumuz e, belli bir yaşa kadar e, bu glikosamini salgılayabilmektedir. Ayrıca e, insanlık tarihinde doğal antibiyotik olarak da kullanıla gelen e, gümüş iyonları da bizler için çok değerlidir. Evet, bu bileşenlerin cilt emilimiyle vücudumuza geçişini sağlayan transdermal dalga teknolojisiyle üretilmiş Painless Night G L U medikal sağlık bantlarını bizler yapıştırıyoruz. Bu bantları, bu bantlar sayesinde ağrılarınıza son vererek sizler de daha sağlıklı ve enerji dolu bir hayata merhaba diyebilirsiniz. Koruyucu anlamında biz de ailece kullanıyoruz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.